Şeytan bebek oynuyoruz. Açılsın. Ay arkadaşlar, reklam çıktı ya. Ay. Kaçıncı bölüm olsun? Üçüncü bölüm olsun. Hı, tamam. Dıdıdıdıt. Hadi bakalım, başlıyoruz. Arkadaşlar, gene mi reklam çıktı ya? Aa, hep reklam çıkıyor. Hı, hadi bakalım başlayalım. Bebişko nerede? Bebişko, bebişko neredesin? Bebişko. Burada uyuyor. Oyuncak koyayım yanına. Oyuncak da koyayım bari. Heh, şöyle oyuncaklarını uyusun. Hı. Al bakalım. Hadi görüşürüz. Burası açılıyor mu? E, burası benim yatağım. Açılıyormuş burası. Aa, bebek ağlıyor. Ben şöyle. Bak şimdi kapı açılacak. Açmadı. Kucak mı? Kitap mı okuyayım? Ben okumayı bilmiyorum da. Nereden bileyim ben okumayı da? Şunu koyabildim. Hey! Oyuncaklarımı çekmek mi istiyorsun? E, bunu nasıl yapacağım? Oha! Az önce bebek gözü kırmızılandı. Gördün mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Nasıl olabilir bu? Öyle gördüm. Oha! Alamıyorum. Ne istiyorsun be? Aa, buradaki ne yazıyordu ki bilmiyorum. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Arkadaşlar, ben biraz bu oyundan korkuyorum. Dur arkadaşlar. Ben birinci bölümden başlayacağım. Korktum.
Evet arkadaşlar, birinci bölüm. Açılacak arkadaşlar. Arkadaşlar, ben biraz bu oyundan korkuyorum. Çünkü bebek istediği zaman bize kaldırıyor. Arkadaşlar, neden bakıyor biliyor musunuz? Yok neden? Çünkü şey bize saldırmak için bakıyor. Az önce kırmızılandı, gördünüz mü? Bakayım kaçıncı bölümde? Birinci bölümde olsun. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ağzımda sakız çiğniyorum. Reklam çıktı yok.